Evet, şu anda Çiftehamam Caddesi'nde bulunan esnaflarla beraberiz. Yolun ikiye bölen bu dubalarla ilgili siz ne söylemek istersiniz?
Sabahleyin buraya çöp kamyonu geliyor, çöp kamyonu içeri giremiyor. Bir yangın olsa buradan içeri yangın arabası giremiyor. Bir araba ta kavşağa gidiyor, kavşaktan dönüyor, bu sokağa giriyor.
Evet, şu anda yüzümün dönük olduğu istikamette giden aracın sola dönme imkanı yok.
Gidiyor ta. Şimdi en önemlisi, geçen gün buradan ambulans geçiyor. Ambulansa yol vermek için adam onu kırıyor. Ne yapsın adam, çarpıyor ki ona belki rahat şey yaparım diye ambulansa yol vermek için ona çarpıyor. Belediyenin araçları bunları devamlı kırdılar, kırdılar, yeniden yaptılar. Bunlar kıranlar özel araçlar değildi. %80'ini belediyenin araçları kırıyordu.
Çöp arabası vesaire, çöp arabası gibi.
Çöp arabası kırıyordu. Tamam mı? Şimdi hala bunu inatla, en azından diyoruz ki insani bir şeydir bu. Buraya bir acil araba girecektir. Ambulans girecektir. Yangın arabası girecektir. Nasıl girecektir? Yani bunları kıra kıra girecektir demek ki o zaman.
Ya burada bir araç durup mal indirmeye kalktığı zaman zaten yukarı bulvara doğru ya da karşıda durduğu zaman te aşağı bulvara doğru hep trafik oluyor ve daha çok korna sesi oluyor. Aslında trafik daha fazla oluyor. Çünkü yanından bir araç geçemiyor. Yani bir mal indiremiyoruz burada. 10 dakika durduğu zaman burada trafik kilitleniyor. Yani bu yukarıdan gelen ambulans da geçemiyor, itfaiye de geçemiyor, kimse geçemiyor. Burada biz mal indirdiğimiz zaman. Biz burada mal indireceğiz, mal alacağız, mal satacağız ki burada biz ayakta durabilelim. Yani bu iş çok saçma geliyor. Çok yapılan, bizim trafikle ilgili bir sıkıntımız yoktu burada zaten.
Evet.
Bundan önce bizim trafikle ilgili bir sıkıntımız yoktu burada.
Evet. Ne zaman yapıldı bunlar? Dubalar?
3 ay, 4 ay.
3 ay.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde bu dubaların yani edindiğimiz bilgiye göre söküldü.
Bir gün içinde söküldü. Ertesi gün hemen asfaltlandı. Tekrar bunlar takıldı. Biz esnaf olarak, bakın esnaf olarak sadece ambulansla şey yapmayın. Yaklaşık 4 aydır ne müşteri duruyor ne biri gelmiyor ya. Bırakın arabayla duracak bir yer yok. Ondan sonra araba durduğu anda demin arkadaşın dediği gibi bırakın ana avrat sövmeler başlıyor. Kavgalar başlıyor. O zaman burayı böyle yapacaksan tek yön yap. Ya iniş yap ya yokuş yap. Bir şey yap yani burayı. Ama kendisi arabayla çıkacağı zaman ters yöne dalıyor. Trafiği kestiriyor. Ters yöne geçiyor. Buna hak da bize hak değil mi bu yol? Benim şeyimi, maliyemi ya da bir kiramı zorla ödüyor oldu. Herkes aynı şey. Kargo öyle. Diğer arkadaşlar hepsi aynı. Adam ekmek gelecek, alacak, almıyor. Boyacıya bir şey indirecek, küfürler başlıyor. Zaten normal bir yer değil ki bura.
Evet, peki araçlarınızı nereye park ediyorsunuz?
Park edemiyoruz. Çok yukarılara park ediyoruz. Aşağılara hiç indiremiyoruz.
Ya otopark bulacağız.
Park metre koysun kızım, park metre koysun ya. Ne yapıyorsa yapsın ama tek yön yap. Ya da kaldır bu dubayı. Neymiş polis burada şey oluyormuş. Onun görevi.
Ve bir tane de değil baksana. Bir gösterebilirsen hani dalga dalga geçer gibi yani.
Evet, detayları alacağız zaten.
Yani bir tane koymuşlar, bir tane yanına demir koymuşlar, bir tane plastik koymuşlar. Bu bölge yani bize dalga geçer gibi.
Evet.
Cumhurbaşkanlığına da yazdık biz. Hiçbir cevap gelmedi. Başbakanlığa da yazdık. Gene gelmedi.
İmza toplandı, bir şey olmadı.
Hiçbir şey yok.
Hayır,
Derdi olan bize gelsin.
İmza topladıkça daha fazla oldu hatta burası.
bizim anlamadığımız,
Biz imza topladık. İlk baş plastik dubalar vardı. İmza topladık, demir dubalar geldi. Sonra
Zaten 3 ayrı maddeden yapılmış duba görüyorum ben.
aynen öyle.
Şunu da
Hani demir var, metal, çelik var ve plastik var yani.
şu belediyenin aracına en az 1,5 milyar liralık zarar verdi. 1,5 milyon lira diyelim yani şimdiki parayla 1500 liralık zarar verdi. Ön tamponu komple aldı, kapısını perişan etti. Şu belediyenin kamyonunu, belediyenin. Yani çöp alamadı burada. Çöp almaya girerken
ben merak ediyorum. Buradaki esnafı bitirmek için mi bu hareket yapıldığından ben yani evet aynen.
Muzdaripiz.
Yani bu esnafla bir problem mi?
Bu tamamen ikilik çıkarttılar bize burada. Ya karşı komşu buraya gelmesin, buradaki oraya gitmesin, kimse kimseye yardımcı olmasın.
Bu esnafın bir problemi mi var belediye ile ki bu?
Saathaneyi bitirdiler, sıra burada.
Set çektiler buraya.
Evet.
Yani bunu yapmasının asıl sebebi esnafı bitirmek mi? Ben merak ediyorum aslında.
Biraz işiniz zorlaştı, doğru.
Çok. Ya biraz değil, çok.
Araba parkı için falan değil. Gerçekten burada mal indiremiyoruz. Mal indiremiyorum. Ben buraya mal indiremezsem, mal satamazsam müşteri duramıyor ya.
Veyahut müşterimiz duramıyor ya. Müşterimiz gelecek bir ampul alacak, duramıyor, gidiyor. Ekmek alacak, duramadan gidiyor.
Duramıyor.
Bir ekmek almak için adam duramayacaksa buraya, biz buraya dükkanı niye açtık?
Türkiye'nin hiçbir tarafında böyle yolu ikiye bölen kazığı bir arada göremezler. Ya onu da belirtin yani, tamam mı?
Evet. Evet.
Onu da bir belirtin. Şu görselliğe bir bakın şöyle. Bir görsünler.
Evet.
Belediye başkanımız da özellikle görsün.
Evet. Görüntüleri aldık zaten.
görmek için göz lazım, göz.
Yani görsün. Ben onu gördüğünü de inanmıyorum.
Göz lazım.
Bence belediye başkanının bundan haberi olduğunu da sanmıyorum ben. Mesela şurada birisi taşınsa araba çekip eşyasını taşıyamıyor. Şuradan ambulans geldi, giremedi bu araya.
Görmüş olduğunuz gibi farklı materyallerden yapılan dubalar, özellikle bu çelik, demir tarzı dubalar arabalara oldukça ciddi hasarlar verebilir. Plastik olan dubalar daha az hasar verebileceğini düşünüyorum arabalara ama neden 3 farklı dubanın bu yolu ikiye böldüğünü henüz anlamış değiliz maalesef.